Günaydın, merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben de iyiyim, sesinizi duydum. Bugün fen bilgisi dersimizden ışık ve ses ünitemizi bir tekrar yapacağız. Aslında siz bunları biliyorsunuz ama yine bir tekrar edelim. Unuttuklarımız varsa hatırlamış olalım. Hadi hep beraber izleyelim. Işığın görmedeki rolü. Çocuklar, etrafımıza baktığımız zaman etrafımızda olup bitenleri hangi organımızla görüyorduk? Duydum. Gözümüzle görüyorduk. Peki bu görme olayının gerçekleşebilmesi için neye ihtiyaç var? Tabii ki ışığa ihtiyaç var. Eğer etrafımızda ışık yoksa ya da bir ışık kaynağı yoksa görme olayı gerçekleşmez. Şimdi çocuklar, bir cismi net olarak görebilmemiz için dedik ki bir ışık kaynağına ihtiyaç var. Eğer ortamda yeterli miktarda ışık varsa cisimleri net olarak görebiliriz. Yeterli miktarda ışık yoksa e, görüntü tam ve güzel olmaz. Aydınlatma araçlarını çevrelerine ışık yaydıkları için ne yaparlar? İnsanlar yapay ışık kaynakları e, üretmişlerdir. Sokaklara e, direkler dikmişlerdir. Evlerimizde ampuller vardır. E, gece önünü görmek için el feneri kullanır. E, daha buna benzer birçok ışık kaynaklarımız vardır. Birazdan ışık kaynaklarını tekrar e, edeceğiz. Bakın çocuklar, görselleri dikkatli bir şekilde inceleyelim. Görselleri verilen olaylardan gece ışık olmadan yapamayacaklarımızı tespit edelim. Ne yapıyor çocuk? Kitap okuyor, futbol oynuyor, müzik dinliyor, yazı yazıyor, uyuyor ve ne yapıyor? Araba kullanıyor. Bunlardan gece ışık olmadan yapamayacaklarımız hangilerdir? Evet, bakalım hangileriymiş? Kitap okuyamayız, futbol maçı yapamayız, yazı yazamayız, araç kullanamayız. Ama müzik ve müzik dinler, güzel bir uykumuzu uyuyabiliriz. Evet çocuklar, dedik ki görme olayının gerçekleşebilmesi için mutlaka bir ışık kaynağına ihtiyaç vardır. Peki ışık kaynakları doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır. Nedir doğal ışık kaynakları?
Evet, bunları kim söylesin? Duyuyorum sesinizi. Evet, Melek söyledi. Nelermiş? Güneş. Başka? Evet, Eymen bir tane söyledi. Neymiş? Şimşek. Peki. Doruk da bir tane söyledi. Nedir? Yıldızlar. Başka kim söylesin? Hadi Görkem de bir tane söylesin. Ne dedik? Güneş, yıldızlar, şimşek ve ne vardı? Deniz yosunları vardı. Evet çocuklar, bunlar doğal ışık kaynakları. Doğal demek ışığını, ışığı kendiliğinden olan demek. Bir diğer ışık kaynaklarımız neydi? Yapay ışık kaynakları. Evet, yapay demek günlük hayatımızı kolaylaştırmak için insanlar tarafından yapılmış, icat edilmiş e, ışık kaynakları. Neler bunlar? Meşale, el feneri, gaz lambası. Şimdi soracaksınız, öğretmenim biz gaz lambası görmedik. Doğru. Ama anne babalarınız çocukluk dönemlerinde gaz lambasını ne yapmışlardır? Kullanmışlardır. O, mum ve ampul. Daha sayamayacağımız kadar yapay ışık kaynaklarımız mevcut. Peki çocuklar, ışık kaynağı olmadan etrafımızdaki cisimleri görebilir miyiz? Bu soruyu soralım. Cevap, hayır, göremeyiz. Görebilmemiz için mutlaka ışık kaynağına ihtiyaç vardır. Işık kaynağı, ışık çok güçlü ise görme olayı çok net görülür, gerçekleşir. Işık kaynağı zayıf ise görme olayı da o derecede zayıf olur, düşük olur. Evet çocuklar, en büyük ışık kaynağı nedir? Evet, kim cevap veriyor? Hepiniz birden cevabı verdiniz. En büyük ışık kaynağı güneştir. Bunu biliyoruz. Güneş hem dünyamızı ışıtır, aydınlatır hem de ısıtır.
Çocuklar, günlük e, hayatımızda yaptığımız bazı faaliyetler vardır. Bu faaliyetlerden hangilerini yaparken ışığa ihtiyaç duyarız? Uygun olanları beraberce işaretleyelim. Araç kullanırken, uyurken, e, doktora, diş doktoruna muayene olurken, bisiklet kullanırken, yemek pişirirken ve kitap okurken. Bunlardan hangilerini yaparken ışığa ihtiyaç duyarız? Bakalım, uyumak hariç diğer çalışmalarımızda mutlaka ışığa ihtiyaç duyarız. Gelin hep beraber verilmiş cümlelerdeki boşlukları beraberce dolduralım. Temel ışık kaynağımız neydi hatırlayalım? Neydi? Tabii ki güneştir. Çevremizdeki cisimleri görmemizi sağlayan enerji kaynağı nedir? Işıktır. Ancak yeterli ışıkta cisimleri ne yapabiliriz? Net görebiliriz. Güçlü ışık kaynaklarına ne yapmalıyız? Çıplak gözle kesinlikle bakmamalıyız. Yani güneş gözlüğümüzü takmadan güneşe ya da kaynak işiyle uğraşan bir usta e, maskesini takmadan kaynak işini ne yapamaz? Gerçekleştiremez. Gereğinden fazla ışık kullanmak neye zarar verir? Gözümüze zarar verir. Bunları hatırladıktan sonra bir tane sorumuz var. Diyor ki gündüzleri temel ışık kaynağımız aşağıdakilerden hangisidir? Gündüzleri evimizde ampulleri yakıyor muyuz? Hayır. Ya da işe giderken el feneri kullanıyor muyuz? Hayır. Nedir? Gündüzleri temel ışık kaynağımız ay, güneş ve lamba. Bunlardan hangisidir? Hangisidir? Tabii ki güneştir. Burada bir soru daha var. Çocuk ne yapıyor? Kitap okuyor. Metindeki gibi buradaki ışık çok parlak bir ışık değil. Loş diyoruz biz buna, hafif olan ışığa. Loş ışıkta çocuk ne yapıyor? Kitap okumaya çalışıyor. Bu durumla ilgili hangisi yanlıştır? Aydınlatma yetersiz, gözleri çabuk yorulabilir, göz sağlığı için yararlıdır. Bunlardan hangisi yanlıştır? Tabii ki göz sağlığı için yararlıdır ifadesi yanlıştır. Ee, düşük ışıkta kitap okumak göz sağlığımıza zarar verir.
Şurada bir soru var. Bir görüntü var. Işık diyelim. Parlak bir ışık. Yukarıda verilen resmi dikkatlice inceleyelim. Resimle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Resmi dikkatlice incelediğimizde demin bahsettiğim kaynak yapmaya çalışan bir ustayı görüyoruz. Çok parlak bir ışık. Soruyu tekrar okuyalım. Yukarıda verilen resim ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Zayıf ışık kaynakları ile çalışılmaktadır. B. Göz koruyucusu çıkarılırsa önündeki cismi daha net görür. C şıkkı ise özel göz koruyucusu gözü güçlü ışıktan korumaktadır. Cevap tabii ki hepiniz biliyorsunuz C şıkkı. Özel göz koruyucusu ile ne yapabilir? Güçlü ışıklarda çalışabilir. Evet, ışık kaynaklarını demin bahsetmiştik. Tekrar bir hatırlarsak, etrafına ışık yayan her türlü maddelere ışık kaynağı demiştik. Bunu doğal ve yapay olarak ikiye ayırmıştık. Doğal olanların en büyüğü güneşti, hatırlayalım. Ee, yapay olanlar insanlar tarafından insanların yaşantılarını, hayatını kolaylaştırmak için e, yapılmış olan ışık kaynaklarıydı. El feneri gibi, mum gibi, gaz lambası gibi e, bunları hatırlayalım. Çocuklar, burada dikkat etmemiz gereken e, bir husus var. E, bazıları ışık kaynağı olmadığı halde ışık kaynağıymış, kaynağıymış gibi etrafına ne yapar? Işık yayar. Bunlar nelerdir? Ay, ayna, metal kaşık, bunlara çok güzel örnek olabilir. Bunlar ışık değil. Ama ışık kaynağıymış gibi ışık yayıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Işık kaynağından aldıkları ışığı kendi ışıklarıymış gibi etraflarına yayıyorlar. Bundan dolayı bunlara ne diyoruz? Işık kaynağı olmadığı halde çevrelerine ışık yayan cisimler diyoruz. Şimdi burada görsellerimiz var. Bu görsellerden ışık kaynağı olanlara, yapay ışık kaynağı olanlara Y diyeceğiz. Doğal ışık kaynağı olanlara da D diyeceğiz. Neden? Doğal D, yapay Y. Bakalım hep beraber. Güneş, mum, ateş böceği, el feneri, şimşek ve lamba. Bunlardan hangileri Doğal ışık kaynağı, hangileri yapay ışık kaynağı? Tabii ki güneş doğal ışık kaynağı, mum yapay ışık kaynağı, ateş böceği doğal ışık kaynağı, el feneri yapay ışık kaynağı, şimşek doğal ışık kaynağı, lamba ise yapay ışık kaynağıdır. Evet çocuklar, demin bahsetmiştim, ışık kaynağı olmadığı halde e, yansıttığı, e, kendisinin ışığıymış gibi yansıtan e, bazı cisimler vardı. Bunları hatırlayalım. Nelerdi bunlar? Ayna, metal kaşık ve alüminyum folyo. Bunun yanına bir de ayı ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Diyor ki ay bir ışık kaynağı mıdır? Soralım. Ay bir ışık kaynağı mıdır? Tabii ki hayır. Ay ne yapar? Işık kaynağı olmadığı halde güneşten aldığı ışığı kendi ışığıymış gibi ne yapar? Yansıtır. Evet çocuklar. Burada üç tane sorumuz var. Bunları da bir e, beraberce tekrar edelim. E, aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D harfini koyacağız. Yanlış olanların başına Y harfini koyacağız. Karanlık ortamda nesneleri görmek daha kolaydır. Karanlık ortamda nesneleri görmek kolay mıdır? Evet. Tabii ki hayır. Nedir çocuklar? Karanlık ortamlarda nesneleri görmek çok zordur. Ateş böceği doğal ışık kaynağı olan bir canlıdır. Ateş böceği doğal ışık kaynağı mıdır? Tabii ki evet, doğal ışık kaynağıdır. Mum doğal ışık kaynağıdır. Doğru mu bu ifade? Tabii ki yanlış. Mum doğal ışık kaynağı değil, yapay ışık kaynağıdır. İnsanlar tarafından yapılmıştır. Evet çocuklar, yine burada bir çalışma var. Beraberce bakalım. Doğal ışık kaynağı olanların başındaki harfleri doğal ışık kaynağı kutucuğuna, yapay ışık kaynağı olanların başındaki harfleri yapay ışık kaynağı kutucuğuna yazalım. Kutucuklarımız burada. Böylece gizlenen şifreleri de bulmuş oluruz. Ampul doğal ışık kaynağı mı? Hayır. Yapay ışık kaynağı. Meşale doğal ışık kaynağı mı? Hayır. Yapay ışık kaynağı. Ateş böceği doğal ışık kaynağı. Yıldız doğal ışık kaynağı. Gaz lambası yapay ışık kaynağı. Güneş doğal ışık kaynağı. Kandil yapay ışık kaynağı, fener yapay ışık kaynağı, mum yapay ışık kaynağı, fener balığı yapay ışık kaynağı mı? Hayır. Doğal ışık kaynağı. Trafik lambası yapay ışık kaynağı, floresan yapay ışık kaynağı. Kontrol edelim. Şifremiz ne çıktı? Kedi ve flamingo. Ne yaptık? Başlarındaki harfleri getirerek şifreyi bulmuş olduk. Burada bir problem var. Beraber okuyalım. Diyor ki öğretmen tahtaya çok önemli bir bilgi yazdı. Fakat bazı kelimeler aşağıdaki gibi silindi. Görme olayının gerçekleşmesi için nokta nokta mutlaka nokta nokta gelmelidir. Hatırlayalım çocuklar, görme olayının gerçekleşmesi için neye ihtiyaç vardı? Buna göre diyor öğrenciler e, aşağıdaki öğrencilerden hangisi cümledeki boşlukları doğru bir şekilde tamamlamıştır? Sevgi şöyle demiş. Görme olayının gerçekleşmesi için göze mutlaka ışık gelmelidir demiş. Nazlı kulağa ses gelmelidir demiş. Ceren ise burna koku gelmelidir demiş. Burada Nazlı ve Ceren'in söyledikleri e, görme olayıyla alakalı bir durum değildir. Dolayısıyla doğru cevap Sevgi'nin söylediği gibi göze mutlaka ışık gelmelidir. Işık kaynağı olmadan, ışık olmadan görme olayı gerçekleşmez. Yine burada bir sorumuz var çocuklar. Doğal ışık kaynağı ve yapay ışık kaynağı olarak verilmiş. Doğal ışık kaynağında ateş böceği, meşale, güneş. Yapay ışık kaynağında şimşek, havai fişek ve mum. Diyor ki Ege yapay ve doğal ışık kaynağı tablosuna yazdığı ışık kaynaklarından hangilerinin yerini değiştirmelidir? Bakalım. Doğal ışık kaynağı, ateş böceği doğal ışık kaynağı mıdır? Evet. Meşale doğal ışık kaynağı mıdır? Hayır. Güneş doğal ışık kaynağı mıdır? Evet. Burada meşale doğal ışık kaynağı değildir. Bunu tespit ettik. Yapay ışık kaynaklarına bakalım. Şimşek yapay ışık kaynağı mıdır? Hayır. Havai fişek? Evet. Mum? Evet. O zaman hangisini değiştirmemiz lazım? Şuradan kalem ve renk seçerek e, hangilerinin yeri değişmeli? Meşale ve şimşeğin yeri ne yapmalıdır? Değişmelidir. Doğru cevap B şıkkı olacaktı. Devam edelim.
Diyor ki aşağıdaki tren vagonlarının hangilerinde sadece yapay ışık kaynakları vardır? Bakalım, üç tane trenimiz var. Birinci trenimizde ampul, şimşek, mum. İkinci trende güneş, mum, meşale ve üçüncü trende ampul, meşale, mum. Bu tren vagonlarının hangilerinde sadece yapay ışık kaynakları var? Bakalım. Ampul, yap, yata, e, yapay, şimşek, doğal, mum, yapay. Bu değil. Güneş, doğal, mum, yapay, meşale, bu da değil. Ampul, meşale, mum. İşte bu trenin vagonlarındaki ışık kaynaklarının tümü yapay ışık kaynaklardır. Yani doğru cevap C şıkkı olacak. Yine bir sorumuz var. Dün gece yağmur yağdı. O kadar çok şimşek çaktı ki elektrikler kesildi. Mum sayesinde ödevimi yapmaya çalıştım ama çok zorlandım. Elektrikler gelince masa lambam sayesinde ödevimi tamamladım diyen bir öğrenci yukarıda anlatılan olayda kaç tane ışık kaynağı kullanmıştır? Ya da kaç tane ışık kaynağı var? Tespit edelim çocuklar. Dün gece yağmur yağdı. O kadar çok şimşek çaktı ki şimşek bir tane var. Devam ediyor. Elektrikler kesildi. Mum sayesinde, mum yine ışık kaynağı e, sayesinde ödevimi yapmaya çalıştım ama çok zorlandım diyor. Elektrikler gelince masa lambam sayesinde ödevimi tamamladım. Kaç tane ışık kaynağı var bu metinde? Doğru cevabı hepiniz biliyorsunuz. Kaç tane? Tabii ki üç tane. Şimşek, mum ve lambam. Yine bakalım sorumuz var. Diyor ki Harun ışık olmayan bir ortamda yukarıdakilerden hangilerini yapmakta zorlanır? Harun ne yapıyormuş bakalım. Kitap okumak, şarkı söylemek, resim yapmak. Bunlardan ışık olmayan bir ortamda hangilerini yapmakta zorlanır? Kitap okurken zorlanır. Şarkı söylerken zorlanır mı? Işık olmasa da karanlıkta şarkı söyleyebiliriz. Değil mi? Resim yapmak ışık olmadan bu da olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız A. Yani kitap okurken ve resim yaparken ne yaparız? Işık olmadığı için zorlanırız. Peki çocuklar, gelelim ses konusuna. Şöyle bir giriş yapalım.
Ses, sesimi duyuyor musunuz? Tabii ki duyuyorsunuz. Çocuklar, her sesin mutlaka bir kaynağı vardır. Duyduğunuz sesin kaynağı da benim. Benim sesim geliyor. Kaynaktan çıkan ses her yöne ne yapar? Yayılır. Sesi dinleyerek sesin kaynağının bize yaklaşıp ya da uzaklaştığını ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Ses kaynağı bize yaklaşıyorsa ne olur? Sesimiz ses kaynağından yaklaştıkça ses daha gür çıkar. Daha iyi duyarız. Sesin kaynağından uzaklaştıkça ne olur? Sesi daha az duyarız. Evet çocuklar, sese bir giriş yaptık. Sesle ilgili çalışmaları bundan sonraki anlatımlarda daha geniş, daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Umarım sizi sıkmamışımdır. Hepinizi öpüyorum.